Bu listeler bakanlığımızın web adresinde de yayınlanacak. Daha iyi görebilmeniz için yer değiştirmek isterseniz salonumuz müsait. İsim benzerlikleri
Hayırlı olsun.
doğaldır, insanlık halidir. Arkadaşımıza eğer isminizi göremediyseniz, takip edemediyseniz, uzaktan göremedik derseniz o da burada size yardımcı olacak. İsimler çünkü çok hızlı bir şekilde akmaya devam ediyor.
Samsun ya. Samsun arkadaşın muayene memuru.
Samsun.
Hangi memurluk?
Muayene memurluğu.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bekliyordunuz özür
Ankara'yı bekliyordum.
Samsun,
Antalya'yı bekliyordum. Samsun hiç aklımda yoktu. Hayırlısı olsun.
Samsun Ankara yakın 4 saat. Gider gelirsiniz.
Bakalım, hayırlısı, gidip göreceğiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Edirne.
Nereyi bekliyordunuz?
Aslında istediğim bir yer yani, bekliyordum. İstiyordum yani İstanbul, Bolu. Evet, çok mutlu oldum.
Ya. Sen nerede?
Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. <laughs> Başka bilmiyorum.
Sen işte.
Teşekkür ederiz. Gerçekten ben heyecandan konuşacak durumda değilim şu an. <laughs> Çok sağ olun.
Beklemenizi rica ediyoruz. Teşekkürler.
Yani tebligat başlıyorsun.
Ankara içi olduğu için olması gerekmiyor.
Ankara Tamam.
Denizli'ye atandım.
Nereden?
Çankırılıyım, Isparta'da okudum. 2 yıldır bekliyordum. Çok şükür hayırlısı oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Nasıl bir memuriyet bekliyor sizi? Ne yapacaksınız?
Çok heyecanlıyım şu anda. Ülkem için en iyi şekilde çalışacağım inşallah.
Sağ ol, sağ ol. Çok, çok teşekkür. Evet kızım, kızım. Evet, evet. Sağ olun, teşekkür ederim. Çok, çok, çok sağ olun. Sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok mutluyum. Çok ne diyeyim, konuşamıyorum. Sağ ol, sağ ol.